Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle yepyeni bir seriye başlıyoruz. Serimiz Sade Survival. Şöyle bir şey. Sur yazdım işte. Neden boss yazdığımı birazdan göreceksiniz. Hop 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 hop. Aha köy buldum. Yaşasın. Şurada iki tane. Evet. Süper. Hemen yatak yapalım. Gebert. Şöyle. Lan. Lan. Gel buraya. Lan yünü koydum senin yüzünden. Lan kas. Ağaç keselim. Ben daha önceden başlamıştım. Bazı şeylerden dolayı ya telefondan video çekemedim falan. Ondan dolayı yeni bir seriye başlıyoruz. Şimdi bir ev seçelim. Önce bir yemekleri toplayalım. Havuçlar. Havuçları çok seviyorum Minecraft'ta. Gerçekten nefret ederim ama Minecraft'ı çok seviyorum. Neden? Isıtma derdi de olmuyor. Aslında patatesle de olmuyor da patatesi ısıtınca daha çok şey geliyor. Hop toplayalım. Bu kadar yemek yeter bize. Şuradaki yünü alayım. Tamam. Hemen seçtiğim eve gidebilirim. Kuleyi seçmek istiyorum.